Denizli Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Denizli'de teknik teksile dönüşümde organize sanayi bölgemizde bize destek verdi. Yönetim kurulu başkanına ve tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. Bugün Denizli açısından önemsediğimiz ve 500 proje içerisinde seçilmiş. Denizli'de teknik tekstile dönüşümün artık bundan sonraki sürecinde makine ve teçhizatlarımızın 4 üçünün gelmiş olması bizim için son derece önemli. Artık bundan sonra Denizli'de sadece tekstil ve konfeksiyonun dışında bire 10 katma değeri yüksek ürünlerle Denizlimizi tanıştıracağız. 12 ayrı sektörde, 12 ayrı sektörde yeni ürünler üretip ihasından siyasından e, otomobil e, aynı zamanda itfaiyecilerimizin girmiş olduğu kıyafetlerden tutun da birçok e, katma değeri yüksek ürünlerin inşallah burada portatif üretimini gerçekleştireceğiz. Şunu net bir şekilde söylemekte yarar var. Bu projemiz sadece Denizli'de değil Türkiye'de ses getirdi. Bizi İstanbul, Antep ve onun dışındaki birçok ilden başkanlarımız ve arkadaşlarımız arıyor. Bu teknik tekstille ilgili bilgi veriyoruz. Bizim biliyorsunuz aynı zamanda Ticaret Odamızın Abigem şirketimiz var. Bu da proje hazırlıyor. Bunlarla onları da tanıştırıyoruz, konuşturuyoruz. Bugün de burada inşallah ileride az bir kısa zamanımız kaldı faaliyete geçme noktasında eğer geçersek de yerli ve milli otomobilimizin yedek aksam ve parçalarının inşallah belli bölümlerinin burada üretilmesiyle ilgili de e, Sayın e, Bakanımıza konuyu aktardık ve böyle bir projeyi gerçekleştirdiğimizi söyledik ve Denizli olarak yerli ve milli otomobilin e, yedek parçalarının bir kısmını üretebileceğimizi söyledik. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'mize söyledik. Aynı zamanda TOG'un genel müdürüne de bu konuyu aktardık. Bu konuyla ilgili de güçlü, büyük yatırımlar inşallah denizimize gelir. Yine bir konunun altını çizmemde yarar var. Bu projemizi basında ve diğer internet sitelerinde gören sanayicimizden de yoğun talepler var. Bu projemizin içeriğiyle ilgili bizlerden ve ekibimizden bilgi alıp belli sektörlerde yatırım yapma aşamasında olup ama bizi dinleyip bu projeleri, bu yatırımları gördükten sonra yatırımı yapacaklarını söylemelerde projemizi olan isteğin, desteğin ve katma değerin yüksek olduğunu görüp Bilgi almaları bizleri son derece sevindiriyor. İnşallah dediğim gibi Denizli tarihinde ilk ve tektir. Büyüklüğü ve çeşitliliği anlamında o da Denizli Ticaret Odamızın ve ekibinin yapmış olduğu ve genel sekreterlerimizin ve yardımcısının katkıları, emekleri, çalışanlarımız büyük güçlü yarınlara güçlü projelerle girmeyi inşallah hedefimize koymuştuk onu gerçekleştiriyoruz. Hep birlikte çalışıp güçlü denizlimizi daha da gücüne güç katmayı hedefliyoruz. Burada sanayicilerimizden arzu ve isteğimiz şudur. Bu projemize destek vermeleri ve destek çıkmaları. Aynı zamanda organize sanayi bölgemize de tekrar teşekkür ediyorum. Her aşamada odamıza ve projemize destek verdiklerinden dolayı. Bu tesisimiz 1000 metrekare. Bu tabii inşallah yarın büyüme aşamasında da büyütebiliriz. Şu an e, kurulma aşamasını ve makinelerimizi ve teçhizatlarımızı e, teslim alma aşaması, bunların kurulumu, tekrar faaliyete geçimi. E, bu bir başlangıç. İnşallah ikinci gelişimizde, üçüncü ziyaretimizde bura daha farklı bir e, görünüme girecek. Burası teknoloji üssü e, ne getirmek için e, aşamalı evet, ekipmanlarımız gelecek, çalışmalarımız devam, devam edecek. Yani buraya geldiğimizde burada artık teknik tekstil e, üretimi ile ilgili e, ürünlerimizi de inşallah göreceğiz.